Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars bölümünden hepinize selamlar. Arkadaşlar ben daha yeni Surge çıkardım arkadaşlar. Bunun videosunu da attım arkadaşlar daha yeni. Arkadaşlar şimdi Surge'un videosunu atacağız arkadaşlar. Surge çıkardım arkadaşlar. Gerçekten harikulade bir karakter. Ben bir kere kendisiyle oynadım ve birinci oldum arkadaşlar. Tek hesaplaşma modunda oynayacağım arkadaşlar. Karakter çok beğendim. Arkadaşlar iki hesabıma da birisine Colette, birisine de arkadaşlar Surge çıktı. Bu çok iyi bir şey. Evet. Ama ben açıkçası Colette'i çok oynayamıyorum ama Surge'ü oynayabiliyorum. Ama tabii ki Colette de çok güzel. Colette çok güzel. Ama ben oynayamıyorum. Şimdi bir menzilimi arttırayım şöyle. Arkadaşlar bakın hem hızlanıyorum hem de menzilim artıyor. Ben karakteri beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar Surge'un hatırına videoya like atın arkadaşlar. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olun. Ya gelme ya, yüklerimizi çalacaksın demek. Ben alırım ki. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir karakter. Ben çok beğendim. Şöyle. Arkadaşlar bir de bu şey kromatik savaşçılar mı daha iyi yoksa efsanevi savaşçılar mı daha iyi? Arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atan ve kanalıma abone olan herkese inşallah çıkar. İnşallah. Çünkü ben çok beğendim karakteri. Şöyle bir tane daha mega, ben 5000'in mega kutusunu da açtım. Ondan bir şey vermedi bana uzun süredir çünkü karakter vermiyordu bu hesaba. Hiç vermedi. En sonunda dedim vereceksin dedim. Hatta arkadaşlar videosu orada. İzlemek isteyen izleyebilir arkadaşlar. Onun videosunu da çektim. Surge çıkma anı diye. Ha, şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Oyuna dönelim yani. Arkadaşlar bakın şimdi çok hızlı gidiyor. Kaskı falan değişiyor.
Elime bir tane ışın kılıcı geldi ve arkadaşlar adamları vurduğumda 6'ya bölünüyor şimdi. Öl bakayım. Arkadaşlar sizce Colette mi daha iyi yoksa SURGE mü? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben açıkçası Surge'ü daha çok beğendim. Şöyle. Seni de alayım. Çok güzel. Arkadaşlar ben bir de bunu çift hesaplaşmada deneyeceğim arkadaşlar. Ben karakteri sevdim. Şimdi geçelim. Bakın arkadaşlar şimdi çok yavaş gidiyor. Şimdi çok yavaş ama sonrasında bayağı bir hızlanıyor. Ulti şey yaptıkça. Arkadaşlar ultisi de zaten bildiğiniz gibi 3 vuruşta doluyor. Sizin üstünüze kullanmak istiyorum. Sen gel. Tamam, şunu da kullanayım. Çok güzel, çok hızlandım şimdi. Arkadaşlar bir de bakın menzilim arttı. Daha uzun oldu. Şimdi hemen şöyle sen sen sen. Sen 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 şöyle. Ye bakayım, bunun yanına da böyle girilmez ki. Bendeki de kafa. Artık menzile gerek yok. Zaten en uzundayız. Yani en iyisindeyiz. Ama yine de basayım dedim. Tamam, senin arkadaşın nerede bakayım? Şimdi senin arkadaşın Shelly ise bir de ultisini kafamıza bastı mı gideriz ama değilmiş. Hoppa. İndirdik seni de. Çok güzel. 39 kupa. Çok güzel. Ben bir savaş topunda da oynayayım. Arkadaşlar dediğim gibi videoya like atıp kanalıma abone olursanız inşallah size de çıkar. Ve arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çok güzel. Ama savaş topunda ultisini boşa kullanmak sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Sonra her öldüğümüzde arkadaşlar şey oluyor. Tekrardan sıfırlanıyor. Yani hızlanma falan olmuyor. Ama bak bu hali bile çok güzel. Bu halinde bile çok çok hızlı. Şöyle ikinciyi de bastım. Evet, şöyle buradan gideceğim. Ah be, atamadım. Ay benim de yanlışlıkla.
Şöyle şu kenara, çok güzel. Çok güzel. Şöyle. Şimdi yavaşladım ama arkadaşlar çok güzel bir avantajı var arkadaşlar. 3 vuruşta ultisini dolduruyor. Şöyle şimdi şöyle sokalım. Çok güzel. 5 rütbe yaptık. Son bir elde tek hesaplaşmada da oynayacağım. Ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle hemen kutularımızı alalım. Evet. Aslında bu hali çok çok kötü ya. Çok yavaş. Nitacığım senin ulti kasayım biraz. Kardeşim sağ ol. Gustavo. Tamam. Şöyle basalım. Arkadaşlar bir de vurduğunda şu an 2'ye bölünüyor ama son seviyede arkadaşlar 6'ya bölünüyor. Bunu çoğunuz biliyor mudur? Ama ben yine de bilmeyenler için tekrar edeyim dedim. Böyle şöyle sen de gel. Kardeşim ye şunu bakayım. Tamam. Oo, şurada da bir tane varmış. Bunu da alalım. Arkadaşlar ben Surge'ü maxlayacağım arkadaşlar. Maxlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar hani sonunda 500 tane şey veriyor ya. İşte onu şey yapacağım. Surge'e vereceğim arkadaşlar. Sonra da Surge'ü diğer güç puanlarıyla da maxlayacağım. Arkadaşlar eline ışın kılıcı geldi. Bu çok güzel. Bir de vurduğunda ışın kılıcını kaldırıyor. Neredesin ya? Seni 2 saat bulamadım. Hayırdır kardeşim ya, ne oluyor? Ha Rosacık burada mısın? Tamam kardeşim. Tamam tamam öldüm. Hadi kestik kestik hadi. Zaten keseceğiz de al bakayım. Ya hala ölmedin mi sen? Bu kadar. Evet arkadaşlar, videoyu böylelikle bitiriyorum arkadaşlar. Videoya lütfen like atın ve kanalıma abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. 20 abone de arkadaşlar yanıma 2 kişi daha çağıracağım arkadaşlar. 20 aboneye çabuk ulaşalım lütfen. Ve yanıma arkadaşlarımla birlikte geleyim. Hoşça kalın.